Biraz iyi iş yapamadık. Şöyle giden olsa neyse. Misliyle 5-10 saniyemiz bitirelim.
Merhabalar.
Kardeşim.
Seninle bizim meselemiz bitmedi daha.
Lan kocaman içeriye silah koymadınız mı?
Tam zamanında geldin mülayim.
Adam öldü amına.
Bayılsana kardeşim. Lan niye bayılmadın ki? Şimdi ben buraya kesin silah bulamadım. Sen neredesin?
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Neredesin lan? Gördüm seni. Kardeşim düzgün cover bile alamıyorsun. Nereye kaçtın?
Dadi dadi polis Emre geldi. Orospunun evladı. İyi yaptın bak. Beni hapse götürsün, sen de kına yak.
Buraya mı kaçtın kardeşim? Seviyorum seni, kendine dikkat et. Düştüğün tarafa yani dostuna selam söyle. Görüşürüz bozarız o zaman. Gel buraya, ışıklı arabamla öldüreceğim seni. AVM'miz olsa yok muydu ya? Oo kardeşim.
Ne oluyor lan?
Sayar benim abi. Lan bir AVM yemeseydik şimdi.
Kardeşim bizde hiç 2x falan yok mu ya? Ne sıkıyorsun öyle herkese? Ne sıkıyorsun?
Aşağı in oğlum!
Seni öldürdüm, arkadaşını da yollayacağım yanına, merak etme. Ama arkadaşın kaçıyor. Bırakmasan arkadaşını. Oo, ikisi birden gitti galiba. Bakalım. Aynen. Bunlar arkadaşmış, Fazilet. Kankam kendine iyi bak. Vallahi hile değilim. Ya siz biraz değişiktiniz. Oo. Bize mi geliyor onlar?
Merhabalar.
Vallahi gördü bizi. Kardeşim gelmeyin bak, yakarım canınızı. Lan sen benim arabamı mı alıp gittin? Ya lootum yok, mermim yok.
Seninle bizim meselemiz bitmedi daha.
İkisiyle birden oynarım. Akıllı olun, can yakarım. Sen bir iki taneye bakayım kardeşim. Hadi ama yaklaşın ki bana, öldüreyim sizi. Tamam işte böyle. Aferin, sen de gel babana.
Çünkü takmış üzerime geliyor.
Kaç Ramazan, vuracaklar seni.
Lan gelmeyin, siz ne yaptınız be?
Kaçar mıyım?
Arkadaşlar hepinize merhaba. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Çok çılgın ve bol killi bir video olması adına veri ağasına iniyorum arkadaşlar. Bakalım gelen olacak mı? Hemen şuradan güzel bir silahımızı kaptık mı?
Şurada iki kişi gördüm arkadaşlar. Şunu alabilir miyiz acaba? Evet, İlhan'ı aldık arkadaşlar. Birisi daha var arkadaşı. Onu da bombayla alabilir miyiz acaba? Buraya da güzel bir bomba denemesi.
Dadi dadi polis Emre geldi.
Neydi? Arkadaşını kaldırdın mı sen?
Ne oluyor lan?
Özge de gitti. Özge de gitti. Hemen bunların lootunu alalım arkadaşlar. Şurada da bir ses duydum. Botçuk gidiyor ya. Bot ölüyorduk ya la. Hemen bana lootunu ver ve ben yol alayım hemen. Şuradaki botçuklara da bakacağım. Ondan sonra kask yelek aramadan direkt adamlara gideceğim arkadaşlar. Şu botu da bir ezeyim ya. Dur bakayım. Lan bu bot niye bu kadar vuruyor? Lan bu gerçek miymiş?